Türkiye'de iki bin on altı yılında kış saati uygulaması kaldırıldı. Artık saatler geri alınmıyor ama günler her zamanki gibi erken kararıyor. Ofis ışıkları daha uzun süre yanıyor, şehir temposuysa hiç yavaşlamıyor. Birçok kişi bu dönemde kendini yorgun, isteksiz ve dalgın hissediyor. Uzmanlara göre bu durumun adı mevsimsel duygu durumu değişimi ya da halk arasında bilinen adıyla sonbahar depresyonu. Güneş ışığının azalması, kapalı ortamlarda geçirilen uzun saatler ve dengesiz beslenme ruh halimizi doğrudan etkiliyor. Peki bu dönemde hem enerjimizi hem moralimizi nasıl koruyabiliriz? İşte hem beslenme önerileriyle hem de vitamin destekleriyle sonbaharı daha zinde karşılamanın yolları.
Kış saatine geçtik, günler kısaldı, hava erken kararıyor. Bu sadece saatlerin değişimi değil, ruh halimizin de dengesinin değişmesi demek. Kış saati artık yok, bu sizi etkiliyor mu?
Tabii ki mesela okula giden öğrenciler için bunu bir dezavantaj haline geliyor. Çünkü sonuçta hava karanlıkken okula gitmek zorunda falan kalıyorlar. Bu da onları kötü etkilediğini, etkilediğini düşünüyorum ben açıkçası.
Yo, çok etkilemez.
Ben seviyorum karanlık sabahları, o yüzden yok.
Mevsim geçişlerinde enerjinizi artırmak için ne yapıyorsunuz?
Spor yapıyorum genellikle.
Yani pek benim için bir şey fark etmiyor. Her mevsimde aynı hissediyorum. Ondan dolayı pek bir artı bir şey yapmıyorum.
Genelde spora gidiyorum, düzgün beslenmeye çalışıyorum. Bir de işte vitamin takviyeleri falan, yoksa pert ol pertim çıkıyor yani.
Uzmanlar bu dönemi sonbahar depresyonu olarak tanımlıyor. Yorgunluk, isteksizlik, uyku düzensizliği ve moral düşüklüğü tümü azalan güneş ışığıyla başlıyor. Sonbahar depresyonunu duydunuz mu?
Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Ee, bazen öyle dönemlerim oluyor. O zaman da dışarı çıkıyorum, spora falan gidiyorum. Başka bir şey yapmıyorum yani. Başka türlü toparlayamam yani.
Genellikle pek bir çabada bulunmuyorum bunun için.
Güneşten daha az D vitamini alıyoruz. Serotonin azalıyor, melatonin artıyor. Yani vücut kış moduna geçiyor. Peki bu dönemi daha dengeli geçirmek mümkün mü? Uzmanlar doğru beslenme, uyku ve takviye desteğini öneriyor. C ve D vitamini, omega üç, probiyotikler. Bağışıklığı desteklerken ruh halini de dengede tutuyor.
Şimdi omega üç dışarıdan almamız gereken esansiyel bir yağ asididir. Almadığımızda iltihabi hadiseler çok şiddetlenir. En basitinden erişkinlerde E P A dediğimiz kalp sağlığı, damar sağlığı için gerekli olan bağışıklık sistemini destekleyen omega üçü almadığımızda bir sürü şey ortaya çıkabilir. Bunların bir kısmı çok sessiz ya da çok sinsi gider. Gebelik döneminde ve çocukluk döneminde yeterli omega üç almazsak göz problemleri, kalıcı göz problemleri, gelişim bozuklukları yaşayabiliriz. Özellikle erken doğan bebekler annelerinden yeterince D H A almadan doğdukları için sonradan D H A desteği yapmaz, iyi takip olmazlarsa ileride, e, beyin gelişimiyle ilgili problem yaşayabilirler.